Gerçekleri değiştiremezsin. Tevekkül her türlü tedbiri aldıktan sonra bir işi nihayetinde Allah'a havale etmektir. Ancak her tür tedbiri aldıktan sonra havale etmektir. Hamdolsun hepimiz kadere iman edenlerdeniz. Hamdolsun hepimiz hayri ve şerrihi minallahi teala diyerek hayrın ve şerrin Allah'tan geldiğine inananlarız. Ancak tevekkül tembelliğe açılan bir kapı değildir. Sorumsuzluğa uydurulacak bir kılıf hiç değildir. Yaşadığımız felaketlerin altında yatan büyük sorumsuzluğu gizlemek için imanımızı sömürmeye kalkmak kimsenin haddi de hakkı da değildir. Tedbir almayıp sorumluluğunu yerine getirmeyip, milletimizin enkazdan uzanan elini tutamayıp, üstüne de tevekkülden bahsedip meseleyi kadere havale etmek şuursuzluktur, aymazlıktır, terbiyesizliktir. Kendi beceriksizliğini kader planı diyerek perdeleyemezsin Sayın Erdoğan. Kurduğun yağma düzeninin ağır faturasını kader planına yükleyemezsin. Devletimizi yönetemediğin gerçeğini kader planı diyerek gizleyemezsin. Hiç kadere sığınma. Bu beceriksizliğin arkasındaki tek sorumlu sensin sen. Kızılay'ın içini boşaltıp AFAD'ı arpalığa çeviren, devletin en kritik kurumlarının tepelerini çapsız, birikimsiz, yetersiz kadrolarla dolduran sensin sen. iki bin dokuz yılında Sivil Savunma Kanunu'nu değiştiren sensin sen.